Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu ipimizle herkesin yapabileceği kolaylıkta güzel bir model başlayacağız. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım modelimde. İpime uygun da üç buçuk numara şiş kullanacağım. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, şöyle iki sıra lastiğimi hazırladım. E, bu model için ilmek sayısı yedi ve yedinin katları artı beş olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Yani en sonuna beş ilmek ekliyoruz. yedi bir model için, yedi ilmek bir model için en sonuna beş ilmek ekledim. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ilmek sayımızı ayarlayacağız. Model altı sıradan oluşuyor. Şimdi örgümüzün birinci sıra ön yüzündeyiz, yani modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters ördüm. dört ilmek düz, dört ilmek düz, tekrar üç ilmek ters, dört ilmek düz. Sıra sonunda üç ilmek tersle sıramı tamamlıyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters, dört ilmek düz. Yani düzleri düz, tersleri ters örerek sıramızı tamamlayalım.
Üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Yine aynı işlemleri yapacağım. Düzleri düz, tersleri ters örerek devam ediyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Evet. İlmeklerimi olduğu gibi örerek dördüncü sırayı da tamamladım. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Şöyle ilerledik. Beşinci sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters. Şöyle geldim buradaki dört düze. Şu içteki iki düzü dışa alacağız. Yani birinci arka taraftan içe, ikinci ilmeği dışa alacağım. Daha sonra aynı işlemi diğer iki ilmekte de yapacağım. Bakın birinci ilmeğimi arka taraftan aldım. İkinci ilmeği de ön taraftan aldım. Tekrar şişime taktım ve düz olarak ördüm. İkinci ilmeği sağa doğru çevirmiş oldum. Şimdi sola doğru çevireceğim. Bakın. Üçüncü ilmeği, diğer dördüncü ilmeğimi de arka taraftan aldım ve düz olarak ördüm ikisini de. Şöyle bir görüntümüz var. Arada üç ters ilmek. dört düze gelince baştaki ikisini, yani ikinci ilmeğimi sağa doğru çevirdim ve düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi sola doğru çevirdim ve iki ilmeği de düz ördüm. Yine yani toplamda düz dört ilmeğimiz oluştu. Kenarda üç ters ilmek. Beşinci sırayı da tamamladık. Şöyle. Altıncı sıra arka yüzündeyim, son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra yine düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Bakın üç düz, dört ters.
Evet, modeli bir kez kurduk. Model bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi birinci sırada ne yaptıysak aynısını yaparak devam edelim. Modeli ikinci kez kuruyoruz. Modelin ikinci kez kurarken yani dört sırayı yine aynı şekilde yapacağız. İlk dört sırayı bu şekilde yapıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. bir, iki, üç ve dördüncü sırayı aynı şekilde örerek tamamlayalım. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Evet. Bakın ikinci sırada da aynısını yapacağım. Üçüncü sıra ve dördüncü sırayı da ilmekleri olduğu gibi örerek tamamlayıp gelelim. Evet, dört sırayı tamamladım. Şimdi beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters, üç ilmek ters ördüm. dört düze geldim. Dıştakileri içe alacağız. İçteki ilmekleri de dışa alacağız. Şu şekilde gösteriyorum. Bakın birinci ilmeği arka taraftan aldım. İkinci ilmeği ön taraftan aldım. Sol şişime taktım ve bunları düz ördüm. İki ilmek düz ördüm. Şimdi bu ilmeğimi, yani öndeki ilmeğimi sol şişime aldım. Diğerini de arka taraftan aldım. Şişimin önüne taktım ve bunları düz ördüm. Toplamda yine dört düz ilmek örmüş olduk. Bakın içtekileri dışa doğru çevirmiş oldum. Dıştakileri de içe aldık. üç ters ilmek, dört düze gelince içteki ilmeği dışa alıyorum ön taraftan ve düz örüyorum. İçteki ilmeği şu şekilde dışa aldım ve diğerini de arka taraftan öne getirdim ve düz ördüm. Bakın ortadaki iki ilmeği dışlara almış olduk. Dıştaki iki ilmeği de ortaya aldık. üç ters ilmek, Daha sonra kenar ilmeğimi düz ördüm. Beşinci sırayı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra üç düz, dört ters. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyorum burada. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modeli iki kez kurduk. Model böyle devam ediyor. Hep bu altı sıranın tekrarından oluşacak güzel ve yapımı kolay modellerden. Örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler bu modeli. Bu parçayı da lastik üzerine hazırladım. Şöyle hazır lastik uyguladım. Burada iki üç sıra haroşa lastik kullandım. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Model lastik de istemiyor. İsterseniz lastiksiz de yapabilirsiniz. Şöyle devam ediyor. Modelin arka yüzü de şöyle. Bu modelden atkı yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz, patik, çorap, yelek, hırka, süveter. Erkek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Onun için de uygun. Bebek battaniyesinde de kullanabilirsiniz. Daha kalın iplerle güzel olacağını düşünüyorum. Sizler de nelerde kullanacaksınız? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.